İyi günler, ismim Remzi Pehlivanoğlu. Antalya'dan Forever Living Products firması ile katılım sağlıyorum. Chairman bonusu ilk defa kazandım. Çok mutluyum, huzurluyum, sevinçliyim. Bu sevincimi ekip arkadaşlarımla beraber yoğun bir çalışma içerisinde Diamond menajerlerimiz Nurcan Musa Metin'in plan ve programları doğrultusunda hareket ederek Chairman bonusu kazandık. Bütün arkadaşlarımızın Chairman bonusu kazanmasını tavsiye ediyorum. Herkese başarılar diliyorum. Teşekkürler.
Merhabalar, hoş geldiniz. Gene bir Success Day günündeyiz. Ee, ismim Avşar, soyadım Öztekin. Normalde aslında ekonomistim. Ee, son dört yılımı hep uluslararası firmalarda yönetici olarak geçirdim. Chairman's Bonus için neler yaptık? İlk önce tabii ki ilk önce bir planlama yaptık bununla ilgili. Aslında neler değiştirdik? İlk önce zihni değiştirdik. Zihni değiştirdikten sonra zaten gerisi geliyor. Eğer bu işle ilgili hani ek gelir gibi görürseniz ek gelir gelir. Ama iş gibi gör görmeye başladığınız zaman o zaman gerçek gelirler gelmeye başlıyor. Arkasından işle ilgili hani bununla ilgili üç tane şey hayatınızda bence şunu yapmanız lazım ilk başta. Üç tane kural var aslında. Üşenme, erteleme, vazgeçme.
Merhabalar, ismim Ömer Efe. Forever ailemle yaklaşık dört yıldır tanışıyorum. Chairman's Bonus'u ilk algıladığım zaman bu işin gerçekten hayatımı değiştireceğini düşündüm. Forever ile ilgili ilk yapmış olduğum araştırma, dünya çapında bir firmanın bu kadar kolay insanları zengin yapması beni çok cazip etmişti. Eğer ki sizler de hayalleriniz ve hedefleriniz varsa sadece ve sadece Chairman's Bonus'a odaklanırsanız yapacağınız tek şey düzgün ürün kullanmak, çok sevdiklerinize dokunmak ve Forever'ın yapmış olduğu bu güzel sisteme dahil olmak. Bütün ekiplerinize eğer ki bu sistemi uygulatırsanız dünyanın en zengin, en kaliteli, en düzgün firmasının en zengin kişilerinden bir tanesi olabilirsiniz. Saygılarımla.
Merhabalar, ismim Serpil Yılmaz.
Ben Ömür Yılmaz. Forever Living ile beş yıl önce tanıştık. İlerilik ayına ulaştıktan sonra ilk hedefimiz Chairman's Bonus'u kazanmaktı. Ve bu sene nasip oldu, kazandık. Ve bunu kazanmak için yaptığımız şeylere baktığımız zaman e, rahat bölgemizi terk ettik. Başta insanlara yardımcı olmakta hedefimiz. Başta insanlara yardımcı olduk. Ekip arkadaşlarımızı planlı biçimde çalışmalar yaptık. Ve Chairman's Bonus'u kazandık. Tabii bununla beraber başka neler yaptık? Başta hedefimizi koyduk. Hedef çok önemli. İlk başta ilk hedefimiz Eagle menajerlikti. Eagle menajerlik hedefini koyduktan sonra ondan daha sonrasında Chairman's Bonus zaten arkasından araba planına, ondan sonra Chairman's Bonus geldi.
Ekiplerimizi çalışma yaptık. Günlük, aylık e, ve yıllık planlamalar yaptık. İlk başta hedef, e, ekiplerimizin hedefleri için koştuk. Daha sonrasında CHAİRMANS bonusu kazandık. Üç önemli şey olarak eklersek, birincisi e, plan yapmak, birincisi pardon, birincisi e, hedef koymak, ikincisi planlamak, üçüncüsü de ekip çalışması yapmak. Evet, bu sayede CHAİRMANS bonusu kazanmış olduk. Sizler de aynı planlamayı, hedefi koyarsanız siz de kazanırsınız.
Merhabalar, Melek Dalgın ben. Ee, CHAİRMANS Bonus kazanmak için öncelikle hayatımda e, gerçekten e, çok farklı bir değişiklik yapmadım. Sadece boş geçen zamanımı değerlendirdim. Sosyal hayatım, eğitim, ailem, çocuklarım önceliklerimle, önceliklerimdendi. E, ve mini time olarak ben bu işi yaptığım için e, elbette ki e, hayatımdaki negatif insanları ve gereksiz birçok televizyon gibi e, boş e, işleri bırakmak zorunda kaldım. E, bu da benim için e, CHAİRMANS Bonus kazanmamı e, hızlandırdı zaten. Ve öncelikle bu noktada benim antrenörlüğümü yapan eşim e, hava kuvvetlerinde e, görev yaptığı için görev icabı da plan ve disiplin üzerinde uzman olduğu için benim bu noktada antrenörlüğümü yaptı e, ve gerçekten bir yıl önce e, bütün e, bir yıl sonraki planlarımızı hazırladık. Ve o plan doğrultusunda mini time çalışarak e, ve e, tek yaptığımız ve e, başarmamıza tek neden olan noktalar gerçekten e, mücadele, e, gayret ve süreklilikti. Ve e, benim için en önemli nokta CHAİRMANS Bonus'ta e, önemli noktalardan bir tanesi e, pes etmemek ve mücadele etmek. Hırs değil, azim, e, başarmak ve bahane uydurmamak benim için önemli noktalardan bir tanesi.
Merhaba, Filiz Sunter ben. Ee, üç yüz altmış beş günlük bir maratona çıktığımı biliyordum. Önce yaşamımı organize ettim. Sabah beşte kalkıp en geç, e, saat on ikide dinlenmeye çekildim. Önce plan yapmam gerekiyordu. Biliyordum ki biz yaparsak olur. Önce plan yaptım. A planı ve B planı. Planlar değişebilir ama hedef asla. Her gün üç saat Forever Living yaptım. Bu da yılda bin doksan beş saat eder. Bu da elli gün demektir. Planlı, programlı, uygulamalı tam elli gün. Yani ölçmezsek eğer asla yönetemeyiz. Teşekkür ederim.
Herkese merhabalar. Ee, CHAİRMANS bonusu bu yıl da kazandık. Allah'a çok şükür. Kazanmak için bir yıl boyunca istikrarlı, düzenli, disiplinli çalıştık. Daha önce e, tatil için, keyif için ayırdığımız küçük kaçamaklardan biraz fedakarlıkta bulunduk. E, ekip arkadaşlarımızla birlikte, sponsorumuzla birlikte e, ciddi, disiplinli çalışmanın sonucunda e, kalifikasyonu kazandık.
Evet, merhaba Forever ailesi. Chairman's bonusu kazanmak için çok özel de bir şey yapmadık ama ekiplerimizle oldukça düzenli, disiplinli ve istikrarlı çalıştık. Ee, zaten işimiz gezerek, eğlenerek ve insanlara yardımcı olarak olduğu için çok kolay bir şekilde tamamladık diyebilirim. İsteyen herkes Chairman's bonusu kazanabilir. Yeter ki istesinler. Hepinize başarılar diliyorum.
Merhaba, ben Hülya Erol, öğretmenim. Chairman bonusu katılmak için hayatımızda neleri değiştirdik? Başta eşle beraber çalışırken gereksiz tartışmalardan kaçındık. Bu enerjimizi sadece işimize harcadık.
Merhaba, ben Erdinç Erol. Elektronik mühendisiyim. Chairman bonusu kazanmak için öncelikle teorik anlamda, pratik anlamda şeyleri hayatımızda değiştirdik. Teorik anlamda işimize sürekli iyileştirme mantığını yerleştirdik. Bu mantık çerçevesinde bir anda büyük değişimler yapmak yerine adım adım küçük değişimlerle iyi bir noktaya gelmeyi hedefledik. Ve başarılı olduğumuz noktaları daha böyle iyileştirerek parlattık. Eksik kaldığımız, geride olduğumuz, başarısız olduğumuz noktaları da PUKO dediğimiz bir çalışma metoduyla düzelttik, düzeltmeye çalıştık. Hala gayret gayret gösteriyoruz. Bunun yanında pratik anlamda da üç farklı şey gerçekleştirdik. Birincisi şu, core takım çalışma metodunu işimize aksettirdik. Bu metot sayesinde bir ivmeli ve e, yıl içerisinde dokuz yüz elli müdür dışı puan yapma şansımız oldu. İkincisi,
İkinci olarak A S V planı metodunu geliştirdik. A S V planıyla yıl içerisinde on altı tane müdürümüz çıktı.
üçüncü olarak da e, takımımızı sekiz farklı lider arkadaşlarımızla beraber sekiz farklı bölüme ayırdık. Ve bunun sayesinde Core Team Focus toplantıları gerçekleştirerek altı yüz T C ve üzeri yapan birçok ekibimize müdür arkadaşımız oldu. Teşekkür ederim.
Ben Ayşen Gündoğdu.
Ben Ahmet Gündoğdu.
Forever Living ile hayatımızda sistemli çalışmayı öğrendik. Geçen sene yaptığımızın aynısını yaparak, üç arkadaşımızın hayatına dokunarak yine CHAİRMANS Bonus e, promosyonunu kazandık. İnşallah bundan sonra da kazanmaya devam edeceğiz.
Kararlılık, arzu ve istek her istediğimizi bize getiriyor. Biz de kararlıyız ve bu kararımız doğrultusunda arzumuzla Chairman's Bonus'u bitirdik. Bir dahaki e, Chairman's Bonus'ta görüşmek üzere.
on üç yıl önce Forever Living Products'la tanıştım. İşe başladıktan sonra her yıl hemen hemen çevirmen bonusu kazandım. Kazanmak için önce insanın düşünmesi lazım. Başarmak için hareket etmesi lazım, koşması lazım. Koşarken full koşmuyorsunuz, zevkli koşuyorsunuz. Nasıl zevkli koşuyorsunuz? Yolda giderken işinizi yapıyorsunuz. İnsanlara hem sağlıklı yaşam desteği sağlıyorsunuz, hem varlıklı yaşam desteğini sağlarken kendiliğinden birçok promosyonları kazanıyorsunuz. En güzel tarafı da şirketin çevirmen bonusunu kazanmak için çok çalışmadan, planlı çalışaraktan bunu kazanabilmek. Ben planlı çalıştığım için bunu her yıl kazanıyorum. Teşekkür ederim. Herkese başarılar diliyorum.
Evet, Chairman bonusu kazanmak için e, hayatımda bir şeyleri değiştirmedim. Yeni bir şey yapmadım. Günlük yapmam gereken şeylere düzenli olarak devam ettim. Chair, Chairman bonusu için e, en önemli şey araba planını kazanmak. Araba planını kazanan herkes gayret ederse Chairman bonusu alır. Araba planı içinde aynı dönemde iki tane ayrı hattan müdür çıkartmak gerekir. Bunun için de yeni dallar açmak lazım. Devamlı yeni dallar açıyorum ben. Herkese de bunu tavsiye ediyorum. Yeni dallar açmam sayesinde altı yıl üst üste ekip kurmada Türkiye birincisi oldum. Tabii bu hem Chairman bonusu getirdi hem de diğer bütün kazanımları elde etmemi sağladı. Araba planının en üst seviyede olmak üzere. yüz kişiyi tararsınız. yüz kişi de belki doksan dokuz işe yaramaz ama bir kişi bulursunuz. O bir kişi yüz kişinin oluşturacağı tüm cirodan çok daha fazla ciro oluşturur ve size en fazla parayı da o kişi kazandırır. Onun için insanlarla iletişimdeyken önyargılı olmamak gerekir Forever Living işinde. Günlük ve e, planladığımız, yapmamız gereken işler kıymık gibidir. Ayağımıza batan kıymık gibidir. E, liste yapmak, insanlarla irtibat kurmak, seminere çağırmak, seminere aktarmak. Kıymığı çekin kurtulun. O zaman hepsi arka arkaya gelecektir. Başarıyı kopyalamak önemli. Ben bunu yaptım. Para kazananları aynen taklit ettim. İnsanlara diyoruz ki ben cerrahım, asistanım geliyor bana. Diyorum ki apandisit ameliyatı için buradan gireceksin. Ama arkadaş buradan dalıyor ve kalbi parçalıyor. Dolayısıyla e, başarılı insanların dediklerini aynen yapmak gerekir bu işte. Biz bir kaldıraç kurduk. Kaldıraç normalde elli yüz kilo kaldıracak kişinin bin kiloyu kaldırmasını sağlıyor. Bunun için İstanbul Kadıköy'de, İstanbul'un merkezinde üç yüz metrekarelik bir ofis açtık. E, aylık gideri dokuz bin lira olan yüz yirmi kişilik seminer salonumuz var ve do- dolayısıyla e, bedel ödedik. Sürekli eğitim programları oluşturduk ve bunu devamlı uyguluyoruz ve çoğaltıyoruz ekibimizi. Bu işin en güzel yanı tohum ektiğinizde nereden ne çıkacağını asla bilememeniz. Bu işte en çok parayı kazanacak kişi hala Forever'a imzasını atmadı. Belki de o kişi şu anda beni izleyen sizsiniz. Teşekkür ederim.
Kısaca ben Songül Efe, dört çocuk annesiyim, ev hanımıyım. Ev hanımıyken e, ürünleri kullanarak hayatım değişti. Eşime destek vererek e, güzel bir başarıya ulaştık. Herkese başarılar dileyim. Eşim anlatsın.
Teşekkür ediyorum. Ee, hepinize merhabalar. İsmim Mehmet Efe. Ee, Forever Living'le iki bin on Kasım ayında tanıştım. Ee, sağlık sorunlarımızdan başladık ama Forever meğersem çok güzel bir dünyaymış. İnsanlara faydalı olmak, hayallere, hedeflere ulaşmak, iyilik yapmak istiyorsanız mutlaka sizler de Forever olmalısınız. Chairman's Bonus'a nasıl hazırlandık? Chairman's Bonus hakikaten bu işin zirvesi. Bu iş bunun için yapılır. Çünkü hayal, hedefleriniz varsa, hayalleriniz varsa ancak bu yolla kavuşabilirsiniz. Nasıl bir neleri değiştirdik diye sorarsanız, nasıl başardığımızı sorarsanız, başarımızın sırrı ilgi, bilgi, heyecan. Heyecan duymadığınız bir işte başarı gelmez. Benim tavsiyem arkadaşlarınızla çok iyi planlamalar yapın. Bir sene öncesinden hazırlıklar yapmanız gerekir. Eğer tünelin ucunu görebiliyorsanız, ışığı görebiliyorsanız kesinlikle başarı sizindir. Hep beraber Forever'ın zirvesine var mısınız diyorum.
Merhabalar, İzmir'den Selim Öztekin.
Meryem Öztekin merhaba.
Forever Living'de ilk tanıştığımızda en çok ilgimizi çeken Chairman's Bonus kalifikasyonuydu. Hayallerimize ve hedeflerimize ulaşabileceğimiz bir plan olarak gördük Chairman's Bonus'u. Ama bunu kazanmak için bir şeyler yapmamız gerekiyordu ve ilk yaptığımız şey düşüncelerimizi değiştirmek oldu. Düşüncelerimizi değiştirerek gerçekten Chairman's Bonus'u kazanabileceğimize inandık ve odaklandık. Ardından çalışmalarımıza başladık. Chairman's Bonus bizim için finansal özgürlük demekti. Chairman's Bonus bizim için hayallerimize kavuşabilmek demekti. Ve Chairman's Bonus bizim için daha fazla insana dokunabilmek demekti.
Evet, dediğimiz gibi sekiz yıldır Forever Living'deyiz. Ve ilk başladığımız yılın haricinde her yıl Chairman Bonus'u ikinci seviyeden kazandık. Hatta bir defa Türkiye'ye üçüncü seviyeden Chairman's Bonus çeki getirmek de bize nasip oldu. Bu gerçekten bizler için çok büyük bir gurur. Yaptığımız ne diye soruyor bazen arkadaşlar. İnanın bizim girdiğimiz günden beri dediğimiz gibi ilk hedefimiz hep Chairman's Bonus'tu. Yaptığımız tek şey çalışmak, sahada olmak, rahatlık bölgemizden çıkmak. Üç tane çocuğumuz var. Yerine göre çocuklarımızın doğum gününe bile katılamadık, veli toplantılarına katılamadık. Ama hep sahalardaydık. Çünkü onlara da güzel bir gelecek hazırlamak istiyorduk.
Yine ekiplerimizle birlikte devamlı planlı çalışmalar yaptık. Ekiplerimize sadece plan vermeyi değil, onların da ekiplerine plan vermelerini ve planlı bir şekilde çalışmayı prensip haline getirdik. Ve bu şekilde ekiplerimizle birlikte e, Chairman's Bonus çekini kazanmak birçok arkadaşımızla birlikte bize de nasip oldu.
Chairman's Bonus'ta kendimize bir yol haritası çizdik. Planlar yaptık ve bu planlarımızı aylık olarak zaman zaman revize ettik. Tabii ki en önemlisi de takip. Hem kendimizi hem ekiplerimizi hem de Chairman's Bonus'a koşan diğer müdür arkadaşlarımızın takiplerini de sıkı bir şekilde yapınca sonuç muhteşem oldu. Hayal ve hedefleriniz için Chairman's Bonus diyoruz.
Görüşmek üzere.
Evet, ismim Musa Metin. Ee, on dört yıl önce tanıştım Forever'la. Ee, on dört yıldır e, Forever'ın en büyük teşviki olan Chairman's Bonus'u on ikinci defa kazandım. Buradaki e, sır derseniz öncelikle e, planlı çalışmak. E, peki e, yaşamımızı nerede değiştirdiyseniz, e, nasıl değiştirdiyseniz Forever Living'i yaşam tarzı haline getirdik. E, yatıyoruz Forever, kalkıyoruz Forever. Tamamen Forever'a odaklandık ve ikinci aşamada çok planlı çalıştık. E, günlük, haftalık, aylık planlarla hedefe ulaştık. Peki bu başarıdaki üç sır derseniz, bir, ürünü kullan, insanlarla konuş, toplantılara katıl. Bunları yaptık ve başardık. Herkes başarabilir. Odaklanın ve başarın. Teşekkür ederim.